Merhaba arkadaşlar. Ayaz, mavi emoji atman gerekiyor. Ha. Bugün tek renk challenge yapıyoruz. Bakalım hangi renk daha iyi. O zaman ya sen rengarenk emoji atıyorsun.
<laughs> Atamaz.
Neyse, hemen videoya geçelim.
Patenim olsun.
Var ya.
Var.
Gel benim evime gidelim. Aa, evimi kırmızıya boyamam lazım. Ben evimi kırmızıya boyamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi evimi boyayacağım. İçerisini boyamayacağım çünkü çok uzun sürer. Arkadaşlar, kırmızı bedavaya yokmuş, parayla almam gerekecek. Evet arkadaşlar, bu güzelmiş.
Şu an sesim çıkıyor mu acaba?
Ya da Uğur böceği desenli alayım ya, bu daha iyi.
Uğur böceği mi?
Evet, aldım. Bugün paracıklar gidiyor.
Benim sesim
Evet arkadaşlar, şimdi Ayaz'ın yanına gidiyoruz. Bakalım o ne yapıyor. Evin nerede? Evin nerede? Evin nerede?
bilmem nerede. Bul bakalım.
Bir emoji sesi geliyordu. Heh, burada burada burada. Maviye boyamış.
Oha, maviye boyamış ya.
O emoji kırmızı. Bu mavi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bilmem.
Rengimize göre eşyalar almaya.
Ne?
Aa, robot gelmemiş. Selamünaleyküm. Tövbe. Arkadaşlar, kırmızı alışveriş yapacağız. Kırmızı pet çıkartmam lazım. Kırmızı da yok ki ya.
Ben çıkardım.
Neyse, şunu çıkartayım. Evet arkadaşlar, kırmızı petlerimizi çıkardık. Ben bir tek bunu bulabildim. Beyaz da güzel bir şey seçmiş bu arada. Wow. Bu arada arkadaşlar konuşarak yaptığımız için sesim yankılanıyor, kusura bakmayın.
Normal.
Yani. Ya bak yine yankılanıyor. Sen yankılanıyorsun.
O zaman videoyu
Hayır sen. Sen.
O zaman videoyu durdur.
Ya hep de durduramam ki. Neyse, pet takas dünyasına.
Durduramaz.
Efendim?
Pet takas dünyasına.
Tamam koş.
Yankılanan sesler çok garip oluyor ya. Neyse sen git, ben sana ışınlanayım.
Mikrofona mı girdim? Haha.
Işınlanıyoruz ki.
Oo, blok buldum.
Geldik. <gasps> Mavi evcil hayvan senin için.
Tuğba blok buldum.
Tek boynuzlu at bende. Bende var sanki. Dur bakalım.
Blok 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 istiyorum. Bak blok var hem de mavi.
Bunu verdim. <sighs> Arkadaşlar ben buna veremem. Kusura bakmayın. Ben bir şeyimi çıkartayım. Noro mu? Ya ama o da mor ya. Neyse.
Keşke mor yapsaydın aslında.
Ay binecektim ben. Niye seviyorum şu anda? Neyse sevelim bari azıcık. Neyse. Aa bende de var bundan. Ama şu anda kırmızı çıkartmam lazım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Devam. Aa balon da kırmızı geldi. Uzaktaydım o yüzden. Her neyse devam edelim.
Uzaktaydım.
Uzaktaydım.
Normalde benim üstüm böyle, hemen gösteriyorum. Hop.
Ha? Neredesin?
Buradayım. Artık böyleyim.
Aa bir dakika, takas geldi bakalım. Bunu teklif ediyorum.
Neyse mavi alalım.
Ha rengeyi var bende bakalım.
Çok kötü bir pet verdi. Bu sadık dostu zaten sahibim dedi Tuğba.
Üzgünüm. Üzgünüm, veremem, şaka mı?
Ne verdi ki sana?
Şimdi arkadaşlar şuradaki kişiye takas atıyoruz. Bakalım kabul <laughs> edecek mi? Aa gözümüz kapalı takas yapalım mı?
Tamam.
Bunu vermişim.
Ben yine baykuş.
Neyse baştan yapalım bence.
Tamam gözümü kapattım.
Bu sefer gerçekten onaylarız.
Tamam gözümü kapattım.
Ben de kapattım.
Bastım ki gözümü kapattım. Ne geliyor?
Bunu seçiyorum. Ay yine aynı şeyi seçmişim.
Hadi beni bakayım da seçsin.
Bendeki şans da budur. Farklı bir tane seçeyim bari.
Tamam, ben de farklı seçiyorum. Gözümü kapattım.
Ha, bunu seçtim. Onayladım.
Ben de onayladım.
Ha. Ha, gör.
Beyaz tavşana kedi.
Ana. <laughs>
He.
Ha, tilki kiti sandım. Bu sefer gerçekten vereceğiz.
Bak ben de gözüm kapalı. Açmayacağım.
Ben de oraya bakmıyorum.
Açtım.
Onayla.
Tekrar.
Ana. Ben aynı şeyleri seçmişiz. Ay, yanlışlıkla reddettim, pardon.
Allah'ım ya Rabbim. Tuba senin neden 31 tane beğenin var?
Ne bileyim.
Ya neden 31?
İyi hadi bunu seçtim.
Oo, seçtim. Tuba galiba gitti. <laughs> Ya yine reddetti bu. Hadi bak bu sefer gerçekten ama ender değil.
Kabul et.
Şey yok. Şu neydi onların adı? Beyaz olanlardan yok işte. Alt tarafta. Seçtim.
Ben de.
Ya hayır.
Aa, ben daha seçmemişim.
Nasıl seçmedim? Rengi iyi gözüküyor ya, neyse.
Ha. Ya yine aynı şey ya. Ben bıktım.
Bak bu sefer gerçek. Oha lan o ne?
Ne?
Neyse. <laughs> Düzgün bir şey seç. Rengi seçersen gözün açıktır. Demek ki gözün açık.
Ne?
<laughs>
Rengi mi seçmişim yine? Allah'ım yarabbim. Neyse başkalarıyla takas yapalım. Bir takas geldi.
Tuba bu ne?
Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol.
Senin kanalın ne?
Bakalım ne verebilirim sana. Bunu ister misin?
Şurada yeşil bir iki ayaklı var, o ne?
Ha. Durun şimdi şoka uğratacağım. Arkadaşlar.
Şok mu?
Az önce ben şoka uğradım.
Neden?
Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin?
Ne oldu ki?
Kedi, ilk kalbim, galaksi kedi, galaksi kedi, rakun, pug, domuz, ay domuz, çamurcun, iki ayaklı kızıl panda.
Galaksi galaksi Başka galaksi var mı?
Efsanevi peti bile yok, üzgünüm. Yapamam. Yapamam, yapamam.
İki ayaklı kızıl panda kimde?
İki ayaklı kızıl panda mı? Ha. Aa, Chrome yazan kişiler genelde zengin oluyor.
Dur hemen bakalım.
Baksana kedimsi mantikor var.
Paralı şey de var.
Kime atak?
Sen şu XX'li kişiye mi attın?
XX Büşra XX.
X Büşra.
Şu anda kanalım için bir video çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu video birazcık uzadı. Devamı part 2'de. Bu videoya 50 like gelirse part 2 gelecek. Hepinize görüşürüz.
Gelmez 10 like.
Hayır, 10 like da çok az olur. 30 olsun bari.
Oo, çok komik.
30.
Al sana kaka.
Ya.